Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan Bahadır. Bildiğiniz gibi kanalımda Almanya'da doktorluk hakkında videolar çekiyorum. Ve geçen hafta neden dermatoloji ihtisasını bıraktığımla ilgili bir video çekmiştim ve o videoda da söylediğim gibi bir sonraki videomda istifa sürecimle ilgili de bir video çekeceğim demiştim. Çünkü hem dermatolojiyi bırakmam hem istifa sürecim eminim izleyen insanların Almanya'daki kariyerlerinde başlarına gelebilecek şeyler ve benim tecrübelerim size de yol gösterici olacaktır diye düşünüyorum. İstifa sürecimle ilgili videoya şöyle başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılının Temmuz ayından beri bir rehabilitasyon hastanesinde istasyon doktoru olarak çalışmaktaydım. Yaklaşık üç senedir çalışıyordum ve çalışma süresine Berufserlaubnis'le başlamıştım ve iki bin yirmi birin Ağustos ayında da aprobasyonumu alıp, e, ihtisas olarak dermatolojiyi seçip dermatoloji ihtisasıma saydırıyordum şu ana kadar çalışmamı ve benim hastanemde dermatoloji ihtisası maksimum bir buçuk sene yapılabiliyordu. Yani Ağustos'tan itibaren sayarsak Şubat ayı itibariyle de ihtisasımı bitirmiş bulunuyordum. Bunu bitirdikten sonra bir önceki videomda söylediğim gibi dermatolojide işler aradım, hospitasyonlar yaptım ve bana uygun olmadığını düşünüp farklı bir bölüme yönlendim. Farklı bir bölümden kastım ya Allgemeinmedizin, ev doktorluğu ya da fizik tedavi. Bununla ilgili tabii ki de kararımı aldıktan sonra ihtisaslarımı hastanemde devam ettirebileceğimin farkına vardım. Aile hekimliğine bile devam etsem en az altı ay daha e, hastanemde çalışmaya devam edebiliyordum. Bununla ilgili de şefe kararımı söyledim. Ama son zamanlarda özellikle iki bin yirmi iki yılında korona azalmasıyla birlikte hem bizim hastanenin ne yazık ki, e, tarifesinin düşüklüğünden dolayı hem de bizim sözleşmede olan Stufe durumlarından dolayı bizim hastanede şöyle, biliyorsunuz ki Almanya'da çoğu hastanede her senede bir Stufe yükselir, yani kıdem yükselir ve maaş da ona göre bir miktar yükselir. Fakat bizim hastanede birinci seneniz dolduktan sonra Stufeniz bir yükseliyor. Ondan sonra her iki senede bir Stufeniz bir yükseliyor. Yani ben ikinci senede de Stufe ikiydim, şu anda Stufe ikiyim. Bu yüzden maaş olarak da, e, beni tatmin eden bir durum yoktu ama dermatoloji ihtisasıma sayılıyor diye çok takılmıyordum açıkçası buna. Aynı zamanda çok fazla asistan sirkülasyonu da oluşmaya başladı ve yeni gelen asistanların çoğu tabii ki de biz de başladığımızda çok şey bilmiyorduk. E, fakat aynı anda bir sürü yeni gelen olduğundan dolayı ister istemez eskilerin üzerine binen yük de ciddi ma- manada yük, e, artmaya başladı.
Yani mesela son zamanlarda o kadar çok istifa oldu ki o istifa eden insanların bütün brieflerini, yazdığı mektupları bana yüklediler. Ee, Hakan yapar, şu yapsın, bu yapsın olunca e, ister istemez ben de birazcık artık burnout'a doğru gittim yani. Hani sıkıldım yani, işten sıkıldım. Çünkü yeni başlayan tabii ki de yapamıyor, ona da hak veriyorum. E, ben de yapabiliyorum de hepsini bana kitlemek, yani en sonunda şeflerle konuştum aslında, onu birazcık düzeltmeye çalıştılar. Hani hiç değilse bölüştürelim insanlara diye. Ama e, yani genel manada hastanedeki işleyiş bir reha hastanesindeki e, durumdan ağırlaşmaya başladı. Yani e, zaten genel manada bizim hastanede hem kardiyoloji hem göğüs hastalıkları hem işte ortopedi hem dermatoloji farklı farklı bölümler olduğundan dolayı zaten bir yoğunluk vardı diğer rehalarla kıyasladığımda. Bir de bunun üstüne bu kadar çok sirkülasyon olması asistanlarda benim iş yükümü ciddi manada arttırdı. En son yapılan servis bölüm, bölüştürülmesinde mesela bana ve benimle birlikte bir tane Alman asistana mesela on beş hasta fazladan veriyorlar. Neden? İşte biz tecrübeliyiz diye. Neyse, bunlar vardı. Bir de dediğim gibi ştufe olayları, maaş olayları vardı. Ben de şefe aynen açık açık dedim ki sizinle baş başa bir konuşmak istiyorum. Bir randevu ayarlayabilir miyiz? Sekreter üzerinden böyle bir randevu ayarladım. Ve bu sorunların hepsini e, şefle baş başa görüşmemde belirttim. Ve ona dedim ki eğer benim aklımdaki gibi bir sisteme geçebilir isek hem maddi olarak hem sözleşmesel olarak hem de çalışma olarak e, ben altı ay daha sizinle çalışmak isterim. Ben de yerimi değiştirmek istemem. Yeni bir hastaneye adaptasyonum olsun, orada kendimi sevdirmem olsun, oradaki yeni iş arkadaşlarım olsun. Ben de yeniliği, yani konfor alanımdan çıkmak istemem demeye getirdim. O da tabii ki de dedi ama benim için dedi bunu konuşmam lazım dedi. Tek başıma karar verebileceğim bir durum değil dedi. Betriebsrat dediğimiz bir olay var. O kişi hastanedeki bütün çalışanların istekleri, istekleriyle isteklerini alıp e, idareyle arasında bir köprü vazifesi gören birisi. Betriebsrat'la konuşmam lazım, diğer şeflerle konuşmam lazım, bir de idareyle konuşmam lazım dedi. Ben de tamam dedim, bekleyebilirim ama e, eğer isteklerim olmaz ise, hepsi olmaz ise e, ben Nisan ayında çalışmak istemiyorum diye belirtmiştim o baş başa görüşmede. O da tamam demişti. Aradan birkaç gün geçtikten sonra geldi, dedi ki tamam Hakan, isteklerini yerine getireceğiz. Kafanda soru işareti kalmasın. Böyle dedikten sonra tabii ki de ben sözlü bir şeye hiçbir zaman güvenmiyorum, kim olursa olsun. Çünkü isteklerimin bir kısmını yerine getirir, evet isteklerini yerine getirdik de diyebilirler diye ben sözleşmemin görülmesini ya da bu iş değişikliklerinin, yani çalışma ortamındaki değişikliklerin görülmesini istedim direkt. Ama o da İşte bunun daha idareye gidecek, oradan onaylanacak vesaire vesaire uzun süreceğini söyledi. Ben de o arada idareye gidecek şeyi bir şekilde ulaştım. Yani hani dedim ki idareye hangi yazı gidecek, yani benim hakkımda ne yazı gidecek onu görmek istiyorum. Ve orada tahmin ettiğim gibi isteklerimin bir kısmının yerine getirildiğini gördüm. Öyle olunca da şefime gittim, teşekkür ettim. İlk önce benim her ne kadar tamamen reddetmeyip isteklerimin bir kısmını kabul ettiğinden dolayı çok nazikçe teşekkür ettim. Ama dedim ben başka türlü bu şekilde yine burada çalışmak istemiyorum dedim ve ertesi gün, aynı gün içerisinde de yazılı olarak da istifamı idareye verdim. Çünkü gecikseydim biraz daha bu sefer beni Nisan ayında da çalışmaya zorlayabilirlerdi diye düşündüm. Tabii o zaman şef konuşuruz, tam istediklerini de yapmaya çalışırız ama şimdi şöyle bir başlayalım, bir bakalım, bir önümüzü görelim falan dedi. Ama birazcık bu iş pazarlığa döndüğünden dolayı ben de kararlı bir şekilde hayır ben bunu daha çok uzatmak istemiyorum dedim ve dediğim gibi istifamı gidip verdim. O da bir şekilde duydu tabii ki de istifamı verdiğimi. O da artık üstelemedi onun üstüne. Ben e, istifamı vermeden önce şefle baş başa görüşmemin olduğu günün ertesi gününde başka bir hastane ile de bir iş görüşmesi zaten ayarlamıştım. Ve o hastanede de istersem çalışabileceğimin de farkındaydım. Tabii ki de şefle görüşmem iyi geçtikten sonra hastaneyle yaptığım görüşmede, bu yeni hastaneyle yaptığım görüşmede ben açık açık söyledim. Hani muhtemelen kalacağım orada ama eğer kalmaz isem sizinle de çalışmak isterim diye açık açık söyledim. Yani böyle çok yalan yanlış şeyler söylemedim. Hani oradan ayrılma sebeplerimi içtenlikle belirttim. Görüşmem çok iyi geçti. Bulunduğum şehirdeki farklı bir klinikle görüştüm bu arada. Görüşmem çok iyi geçti. İstersem hemen başlayabileceğimi, çok memnun olacaklarını söylediler. Hani zaten aynı konseptte sadece ortopedi ağırlıklı bir rehabilitasyon hastanesiydi. Ee, biliyorsunuz Murat'la da bir video çekmiştim. Murat'ın hastanesine başvurdum. Onlarda da son zamanlarda asistan istifaları olmuştu. Ve benim aprobasyonumun olması, önceden bir buna benzer bir rehabilitasyon hastanesinde çalışmam tabii ki de, bir de Murat'ın aracılığıyla oraya başvurmam tabii ki de beni ciddi manada avantajlı konuma getirdi. Ama ben onlara dedim ki size bir hafta içerisinde, hatta iki hafta içerisinde dönmek istiyorum. Çünkü hastanemde her şeyi kesinleştirmek istiyorum. Onlar da tabii ki de hani iki hafta boyunca bu Stelle size ayrılacak. Siz ne zaman isterseniz sizinle sözleşme yapabiliriz dediler. Direkt Vorstellungsgespräch'te dediler. Yani hani böyle Zusage falan eskisi gibi bir durum yok. Şimdi bu güveni de aldığımdan dolayı çok daha rahat bir şekilde istifa edebildim açıkçası. Ama istifa etme kısmında şöyle de bir şey vardı.
Bu da size bir tip olarak gelebilir. Şimdi has, e, Almanya'da istifa ettiğinizde işsiz kaldığınız süre boyunca alabileceğiniz paradan e, parayı alamıyorsunuz. Çünkü işsizlik kurumu ya da işsizlik kurumu değil de Arbeitsagentur diyelim, Agentur für Arbeit, e, size siz kendi isteğinizle istifa ettiğinizden dolayı bir para ödemiyor. Ama karşılıklı olarak hani futbolcular bir, bir e, yönetimle anlaşıp karşılıklı fesih ediyorlar ya sözleşmeyi. Öyle bir şey yaparsanız hastaneyle karşılıklı olarak bu sefer bunun için başvurabiliyorsunuz. Ya da hastane sizi kovarsa yine bunun için başvurabiliyorsunuz. Bu yüzden e, ben de istifamı burada iş bulduğum için verebildim. Eğer burada iş bulmasaydım yine istifa ederdim ama bu sefer şefle konuşup sözleşmemi feshedelim. Aynı zamanda ben de işsiz kaldığım süre boyunca hiç değilse Arbeitsagentur'a başvurayım, oradan paramı alayım diye konuşurdum. Ki bunu önceden de şefle konuşmuştuk. Yani ben ona söylemiştim. Tabii ki de böyle bir şey biraz sıkıntılı olabilirdi o aşamada. Çünkü ciddi manada bizde de bir asistan açığı oluştu ben istifa ettikten sonra. Ve onu karşılıklı bir sözleşmeyi feshetmek istemiyoruz diyebilirlerdi. Bu risk de vardı ama dediğim gibi iyi oldu. Zaten işim hazırdı ve ben de istifamı verdim. Peki nerede başlayacağım? Dediğim gibi Murat'ın bulunduğu bir rehabilitasyon hastanesinde, ortopedi ağırlıklı bir rehabilitasyon hastanesinde başlıyorum. Ve e, Allgemeinmedizin için en az altı ay orada çalışabiliyorum. Biliyorsunuz ki Allgemeinmedizin yani e, Hausarztlık, aile hekimliği ihtisası Almanya'da beş sene. beş senenin iki senesini stationär yani servisli yatan hastanın olduğu bir yerde yapabiliyorsunuz. Kalan iki senesini praksiste yapmanız gerekiyor ve bir seneyi de akut dahiliyede yapmanız gerekiyor. Toplam beş sene. Bu iki sene stasyon yapılan yerleri de insanlar dahiliyelerde yaptığından dolayı akut dahiliyede çok daha zor oluyor. Ben o yüzden olabildiğince Allgemeinmedizin kısmını burada doldurmak istiyorum. Bir buçuk sene boyunca diğer hastanede çalıştığımın hepsini de Allgemeinmedizin'e saydırabiliyorum. Her ne kadar derma olsa da. Çünkü yatan hasta ve bütün hastalardan sorumlu olduğum bir bölümdü. Yani her şeyi öncesinden açıkçası organize edip ona göre adım attım. Ee, ama Almanya'da da şunu gördüm. İnsanlarla e, eğer siz iyi çalışkansanız, Almancanız da iyi ise ve kendinize de güveniyorsanız, o işi iyi yaptığınızı da düşünüyorsanız insanlar size ayrıcalık verebiliyorlar. Bunu dediğim gibi gördüm. Benim için bu yapıldı ama benim istediğim derecede yapılmadı. Yani ben belki birazcık abartmış da olabilirim. Ee, ama e, zorlasaydım eğer onu da elde ederdim diye düşünüyorum. Ama zorlamak istemedim. Bunu bir pazarlık konusu yapmak istemedim.
Yani Almanya'ya geldikten sonra eğer aprobasyonunuz elinde, elinizdeyse ve böyle periferde bir yerde çalışıyorsanız, küçük bir yerde, herkesin gelmediği bir yerde çalışıyorsanız ve orada işleri ciddi manada azaltan joker eleman gibi çalışıyorsanız aslında hem maddi hem de iş olarak şefinizle ya da yönetimle bir pazarlığa oturabiliyorsunuz. Yani tarifenizin dışında tekliflerde bulunabiliyorsunuz. Mesela tatil olabilir ya da Überstunde olabilir. Yani bizde mesela Überstunde yok. İşte e, tatil yirmi dokuz gün, otuz gün değil mesela. İşte e, Stufe kısmını anlattım. iki senede bir artıyor ilk seneden sonra gibi şeyleri konuşabiliyorsunuz. Bu yüzden e, size de bir tecrübe olmasını istedim ben bu anlattıklarımın. E, siz de özellikle uzman olarak gelen insanlar var. E, Türkiye'de çok ciddi uzmanlık e, yapıp ve çok ciddi cerrahi olarak yetenekli olanlar, göz uzmanları geliyor mesela, çok ciddi yetenekli insanlar geliyor. Bunların Almancaları ve aprobasyonları olmadan önce gerçekten elleri işverene mahkum. Ama Almancalarını ve aprobasyonlarını, Almancalarını güzelleştirip aprobasyonlarını aldıktan sonra, bir de uzmanlık denkliğini sağladıktan sonra ciddi manada kozları eline geçiriyorlar. Ama biz bu şekilde büyümemişiz. Yani biz işverenimizle bunun pazarlığını yapabilecek gibi büyümemişiz. Biz bunun muhabbetini yapmaya alışmamışız. Ama aslında yaşadığımız ülkeye uyum içerisinde bunun da olması gerekiyor. Bu yüzden size böyle bir video çekmek istedim. Neler oluyor? Bana da birileri deseydi ki ilk ben bu işe başladığımda gün gelecek Hakan, burada işte aldığın parayı beğenmeyeceksin, şartlarını beğenmeyeceksin, şefi alacaksın karşına, diyeceksin ki hayır bana bunu yapacaksın, şunu yapacaksın, şunu yapacaksın deselerdi ben de inanmazdım. Ama gördüğünüz gibi isteyince her şey oluyor. Yeter ki iyi bir Almancanız ve o işinizde yetenekli, güçlü, bilgili olduğunuzu gösterecek bir çalışma şevkiniz olsun. Zaten herkes bunu görüyor. Her ne kadar yan kliniğe geçmiş olmama rağmen, yani rakip hastaneye geçmiş olmama rağmen son günüm dündü ve çok güzel bir şekilde nöbetimi tuttum. Nöbet ertesi şekilde şefimle, bütün çalışanlarla konuştum. Onlara bana yaptıkları yardımdan dolayı, eğitimden dolayı, her şeyden dolayı teşekkür ediyorum dedim. Hiç beni yalnız hissettirmediniz dedim, yabancı bir ülkede yalnız başına yaşayan bir insan olarak. Çok güzel bir aile ortamı vardı. Ama dedim hani e, böyle organizatör olarak, yani böyle organizasyondaki sıkıntılardan ve e, biraz da idarenin cimriliğinden dolayı diyelim, e, ayrılmaya, ayrılmak zorunda kaldım. Ama her zaman e, İletişim halinde kalmak isterim vesaire diye konuşmamı yaptım. Herkes de e, sarıldı. Yani şey, aramız böyle çok kötü bir şekilde bitmedi. Burada da gerçekten olaylara profesyonel olarak baktıklarını çok net olarak gördüm yani. Hani herkes saygı duydu verdiğim karara. E, hatta e, şöyle söyleyeyim, Oberarzt'larla vesaire hani gitmeden önceki hafta mesela gideceğim kesinleştikten sonra nereye gideceğim, neden gideceğimi açık açık konuştum. Ve hiç hiçbirisi aa neden onun için gidiyorsun falan, hani o kadar emeğimiz var üzerinde falan, öyle şeyler konuşulmadı. Tabii ki de gönül isterdi ki kalayım ama ne yazık ki bazen de insanın kendi kariyerini, kendi e, iyiliğini düşünmesi gerekiyor. Ben vefa borcumu ödediğimi düşünüyorum. O yüzden içim rahat bir şekilde bunu yapabildim. Hatta şefe de söyledim, e, yarın da dedim cuma günü de tekrar geleceğim. Çünkü nöbet ertesiydim. Sizinle şimdi bu halimle fotoğraf çekilmek istemiyorum ama dedim cuma günü geleceğim. E, beraber de bir fotoğraf çekilirsek çok mutlu olurum dedim. O da dedi tamam ben de dedi, berbere gideyim dedi. Hani beraber bir fotoğraf çek dedim dedi. Senin takipçilerin çok fazla dedi. <laughs> O da biliyor benim Instagram adresimi ve YouTube kanalımı. Öyle. Yani aramız iyi bir şekilde bitti diyelim. Yarın tekrardan görüşeceğiz. Ee, size de bununla ilgili bir video çekmek istedim. Umarım yararlı olmuştur. Bazılarınız zaten benim kendi geleceğimi merakından izliyor. Bazıları da direkt dediğim gibi tecrübe öğre- e, kapmak için izliyorlar. Umarım iki tarafa da yeterince tatmin edici bir video çekmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadardı. Gelecek haftada radyoloji videosu yayınlayacağım. Ee, Almanya'da radyoloji ile de ilgili dün çok güzel bir video çektik. Ee, umarım onu da beğenirsiniz. Bunu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda e, aldığım kararla da ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Acaba doğru mu yaptım yoksa altı ay için e, değmez miydi? Tabii ki de e, arka planda nelerin değiştiğini, ne gibi bana avantajların ya da dezavantajların oluştuğunu çok ayrıntılı bahsetmedim ama genel manada siz olsaydınız benim yerimde e, nasıl bir karar alırdınız onu da yazarsanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.